Bu adam istediği her şeyi pişirebiliyormuş. Bu adam. Aha. Ne yapacak? Ne yapıyor şu anda? Roblox sandviçi gördüm orada. Lan kesin kesin Roblox sandviçi yapacak. Ama yapabilecek mi onu bilmiyoruz. Her şeyi koyuyor. Aha. Afiyet kan bal şeker olsun, onu yaptı. Aha. Aha. Tamam. Yok bir şey arkadaşlar. Aha, iftar yemeği mi yapıyor şu anda? Tavuk mu yapıyor iftar yemeği mi? Aha. Meat batch mi? O nasıl bir yemek ya? Ha, sandviç, pardon. Sandviç. Tamam, anladım. İzlediğiniz için sağ ol arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Hoşçakalın, bye bye.